Günaydın arkadaşlar, merhaba. <coughs> Biraz <coughs> üşüttüm, kusura bakmayın. Arkadaşlar, bu videoyu neden çekiyorum biliyor musun? Burası benim kendi işlettiğim iş yerim. 14 yıldan beri işletiyorum burayı. Elimdeki de elektrik süpürgesi. İş yerinin temizliğini genelde ben yaparım. Çalışanlarımız var, işçilerimiz var. Her tek başımıza değiliz yani. Burada şunu anlatmaya çalışıyorum. İnsanlar, özellikle Türkiye'deki çalışan insanlar, yani kendi iş yerleri olanlar 9'da, 10'da, 11'de, 12'de iş yerlerine geliyorlar. Arkadaşlar, iş yerini kendim açarım, kendim kapatırım. Benden başka kimseye de açtırtmam. Bir tek oğlum var. Bir o, bir ben. Ama ne çalışanımız ne herhangi bir başkası değil. İş yeri temizliğine gelince, iş yeri temizliği önemlidir. Her işi yaparız. Her işi yaparız. Burası bizim ekmek teknemiz, burası bizim en kutsalımız, burası bizim en kıymetlimiz. Buradan geçiniyoruz. Allah bize rızkı buradan veriyor. Dolayısıyla bu dükkanın, bu iş yerinin temizliğini de ben yapıyorum. Bakın, ben yapıyorum. Ha, ben temizlikçi tutabilecek güçte miyim? Güçteyim. Allah'a bin şükürler olsun, o güçteyim. Ama bu temizliği ben yapıyorum çünkü benim iş yerimi benim gibi kimse temizleyemez diyorum. Her şeyden kıymetli. Buradan yaşıyoruz. Böyle oturun, ihtiraslarınızı bırakın. Bırakın ya, iş yerlerinizi kendiniz açın. Sabah namazında biz dükkan açıyoruz. Siz de kalkın açın. Elinize süpürgeniz, beziniz olsun. Yok kızım, şurayı temizle. Oğlum burayı temizle. Bırakın bunları. Abi, ayaklarınız yere bassın. Bırakın. Bak. Her Allah'ın günü burayı makine yaparım. Her Allah'ın günü toz süpürürüm. Her Allah'ın günü silerim. Her Allah'ın günü. Bakın, evimde bu tercihi yapmıyorum. Evimde de temizliyorum ama iş yeri benim için her şeyden önemli. O yüzden şu an siz beni iş yaparken gördünüz. Özellikle benim gibi işletmecilere, benim gibi işverenlere, benim gibi iş yeri işletenlere, esnaflara, küçük büyük hiç önemli değil. İşinize erken gidin. Elinizi işten sakınmayın. Bir şey değilsiniz siz. Allah'ın verdiği emanet rızık kapısının bekçisisiniz. Bekçiliğinizi güzel yapın abicim. Bu kadar söylüyorum. Sert konuşur, düzgün yaşarım ben. Lafı kim neresine çekiyorsa ama herkes bir yerine çeksin. Allah'a emanet olun. Cumanız mübarek olsun inşallah.